Arkadaşlar bugün arkadaşlar sadece saniye kötüymüş. Yazdım ki arkadaşıma. Ben sana sesli göndereyim de gör. Ardından o da gene hayır, bataryam bozuluyor, içindeki paket bozuluyor çünkü daha dün tamir oldu ve ben de yap. Bununla döveceğim ben işte görürsem yani. Bu lanet şey ne? Yani bu bok. Ya şu videoyu gönderdim.
Ama bir dakika. Bu flamingo ne yapıyor? Şaka mı bu? Taksim sürüyor.
Arkadaşlar böyle bir tane video da gönderdim. Yanlışlıkla bir ne yaptım sadece. Benim dün gönderdiğim 333'ü göndermiş. Bir de Kedullah'ı göndermiş. Ya benim daha dün gönderdiğim 333 ve Kedullah'ı göndermiş ama ay o Kedullah'ı kendisi göndermişti ama 333. Geriye kalanlar zaten saçma. <gasps> Thanos! Onu görmüştüm. Arkadaşlar ben bunu da yapa yapa emojileri birleştirdim. Anca bir not yapmış. Tralleri tullayı bok gibi yapmış. Şimdi bır bır patapim yap dedim. Bu ne oğlum? Ağaç tutan maymun. Muz yiyen maymun. Balerin yapan. En iyisi balerina cappuccino olmuş. O bana dünyanın en saçma şeyini gönderdi.
Sevtilma vış su sesi şıp şıp su sesi lop lop su sesi lop lop water sound
Önce bana bunu ben bu kısmını beğendim artık.
Su sesi lop lop water sound lop lop.
Çita videosu gönderdi. Aa. Ben de ona yakında kaplan videosu göndereceğim lan. Aa! Bu ne? He, oyuncak oyuncak git. Bir de son ben de bir şey gönderdim. Çok güzel. Ya baksana göndere göndere bunu gönderdim en son. Valla ben diğer aboneleri de ararım. Böyle <laughs> şeyler yaparım yani. Gelin bence kanala, gelin bence kanalı. Ay kanala gelin dedim yanlışlıkla. Neredeyse böyle kapatıyordum he videoyu. Şey gelin WhatsApp. WhatsApp'a ama ben sizinle konuşabildiğimiz bir yer bilmiyorum ama ChatGPT chat'e de yazabilirim. Görüşürüz.